Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi ne oynayacağız bugün?
Boyama challenge.
Evet, ama nasıl boyama challenge? 3 renk boyama. Şimdi önünüze 24 tane kalem var.
Çok fazla.
8 tane de önlü arkalı resim var.
Hı.
Yani toplam 16 tane resim var. Şimdi kura çekeceğiz. Önce kalemlerinizi gözünüz kapalı seçeceksiniz.
Göz bantıyla.
Evet, 4 tane kalem seçeceksiniz.
4 tane.
Evet.
4 tane.
Ondan sonra
4 tane. 3 tane değil miydi?
anlatacağım kızım. Ondan sonra bundan boyayacağınız resmi seçeceksiniz. Ondan sonra da resmin iki yüzünde de resim var. İstediğinizi boyayacaksınız ve ona bakarak da bir tane boyayı çıkartabilirsiniz. Yani 3 tane kalacak toplam. Yani o bir tane boya sizin seçiminize kalmış. Ben bunu kullanmam deyip çıkartabilirsiniz. Anladınız mı?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Tamam, o zaman ne yapalım önce? Önce kalemleri seçelim. Tamam mı? Evet, Azra kapat gözünü. Ben kalemlerin yerini değiştireceğim tabii şu an. Belki sen ezberlemişsindir.
Ezberledim.
Azra öğrenmişsin. <laughs> Tamam, kapattın mı?
Uh-oh.
4 tane kalem seç. Azra görüyor musun?
Göremiyorum.
Doğru söyle bak. O ne renk?
Bilmiyorum.
Tamam.
Söyle be.
Onu koy kenara. Tamam, bir tane daha seç.
Sarı mı? Nerede?
Evet.
Siyah. Neyse. Siyah.
Tamam, bir tane daha seç.
Hayır, başka renk. Oo, çok güzel renk.
3. Bir tane daha seç. 4.
Aa, en güzel basıyor. O renk bas.
Tamam, gözünü aç şimdi. Evet, seçtiğin renklere bakalım. Kaldır kalemlerini.
Siyah mı?
Tamam, kaldır kalemlerini. Siyah, pembe, yeşil, mavi. Tamam, şimdi kalemlerini kenara koy, sıra Asya'da.
Ay.
Tamam.
Ama eğlenceli renk. Ayrıca o benim bantım.
Asya görmüyorsun değil mi?
İyi.
Seç.
Sarı sarı sarı.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Tamam, aç gözünü.
En güzel renkler geldi.
Pembe, mor, sarı ve koyu pembe. Tamam, çok güzel.
Çok güzel çıktı.
Şimdi bu kalemleri alıyorum.
Benimki de eğlenceli çıktı.
Kızlar kalemlerinizi ayırın. Evet. Şimdi burada 8 sayfa var.
Hı.
Resim, iki tarafında da resim var. Toplam 16 tane resim var. Buradan çek bir tane Azra.
Çok 8 gelmez. 2.
2. 2 neymiş? Evet. Bir tarafı kaplumbağa, bir tarafı da prenses. Pamuk Prenses galiba. Evet. Şimdi Azra sen bu ikisinden, iki resimden birini boyayacaksın.
Kaç? 2.
Hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Pamuk Prensesini. Tamam. Ona göre de bir tane boyanı geri bırakacaksın. Hangisini kullanmayacaksan Pamuk Prenses çizerken bir de bak Pamuk Prenses güzel diye onu seçme bence. Hangi resmi bu renklerle boyayabilirsin ona göre seç.
Bunu istiyorum.
Ya ben pensimi bırakmasam lütfen yapmasam.
Bunu bırakıyorsun. Bunu mu bırakıyorsun?
Evet.
Tamam. Pamuk Prenses'in saçlarını boyamayacaksın yani. Tamam.
Ya lütfen ben bunu yapmasam.
Ya da yeşili.
Geçti. <laughs> Evet.
Neyse ben
Lütfen lütfen ben de 4 tane kalsın.
Olmaz kızım. Kurallar böyle.
Bir geldi.
Bir. Evet. Bir de bir ev var. Öbür tarafında da sincap var. Şimdi hangi resmi seçeceksin? Evi mi boyayacaksın? Tamam. Ona göre de sarı kullanmayacağım diyorsun. Tamam. Çok güzel.
En güzel renkler bende kaldı.
Evet. Ve başlayın.
Keşke bir çıkmasaydı. Biraz fazla mı? Sanki biraz fazla oldu ya. Sanırım böyle bir şey. Ayağı da böyle oluyor mu?
<laughs> Bence siyahı tutmalıydın sen.
Neden?
Pamuk Prenses'in saçını maviye mi boyayacaksın?
Evet.
Bizim Pamuk Prenses rockçı galiba.
Rockçı değil ki, pembe bu.
O pembe, saçı mavi ama değil mi?
Evet ama rockçılar pembe sevmez ama sadece pembe.
Anladım.
Sana diyorum ha. İzleyen. Sakın geç kalma. Bak. Sonuna kadar izle.
Keşke kırmızı rengim olsaydı da elmayı boyasaydım.
Keşke yazmış. Keşke.
Ay! <laughs> Neden gri almadım ya? Neden kahverengi almadım? Buraları boyadım. Şimdi ben Pamuk Prenses'in kendini hangi renk boyayacağım ki?
Hiçbir renge boyama, beyaz kalsın kızım. Yüzünü boyaman şart değil. Beyaz da bırakabilirsiniz. Her yeri boyamanıza gerek yok. Burası beyaz olacak deyip boyamayabilirsin. Aslında dört renk yapmış oluyorsunuz.
Zamanım dayalıyor.
Evet, aynen.
Ay benim de zamanım daralıyor.
Asya sen zor seçtin ya. Bak çok karışık resim seçtin. Arkasındaki sincap mıydı onun arkasındaki?
Evet.
Sincap sanki daha kolaydı.
Evet, çok kolaydı ya.
Neyse.
Keşke onu seçseydim.
Keşke onu seçseydim evet ama Asya. Sana bir şey diyemem çünkü ben zamanım daralıyor.
Benim de zamanım daralıyor. Tek yok. Sen burada tek yoksun. Bir dahakinde çok kolay seçeceğim. Yani bomboş kart olacak yani. Ben bomboş kart mı dedim ya mesela? Ay.
Asya senin renklerin hepsi de birbirine çok yakın.
Evet.
Renkler pembe, mor, koyu pembe, hep birbirine yakın renkler seçmişsin.
Evet ama çok tatlış.
Evet, tatlış ama önemli olan resmin güzel boyanması.
Biliyorum. Ben burada biraz karışıklık yaptım.
Bakalım o zaman puanını biraz kıracağız.
Ay.
Keşke bana o çıksaydı.
Biliyorum. Keşke çıksaydı olsa. Çok yakıştı ha.
Evet.
Evet. Evet ama çıktım her yerde.
Şöyle bir adını da yazsam.
Olur.
Ben de adımı yazayım.
Sen de yaz adını.
Şu pembe renk yazacağım. Göstereyim mi?
Göster. Şimdi Asya, evet hep aynı birbirine benzer renkler. Ama taşırma çok az olmuş. Bir yerde de az boyamışsın. Çatıyı da az boyamışsın. Oralardan biraz puan kırdım. Azra sen de bir yerde taşırmışsın. Sen de az boyamışsın. Aslında yakın ama renk olarak Azra'nınki daha güzel olmuş sanki.
Ha.
Evet Azra kazandı bunu.
Aa.
Şimdi ikincisine geçeceğiz. Evet, ilk resmi Azra kazandı.
Aslında ben çok kaçırmışım.
Yeah!
Ben çok...
Neyse bir dahakinde bence daha kolay resim seç ve elindeki renklere göre seç.
Asya bak. Çok güzel değil mi? Hı.
Evet, şimdi ikinci resme geçiyoruz. Azra kapat gözünü. Kapat, iyice kapat. Ben şimdi kalemleri karıştıracağım.
Kapat gözünü.
Evet Azra seç.
Duymadın mı?
Seç Azra. Azra gözün kapalı nasıl parmağın tam kalemin üstüne gidiyor? Çok enteresan. Görmedin yani değil mi?
Yok. Bu hangi renkti?
Tamam inandık. <laughs> Bir tane daha seç.
Bari en son yerini seç.
Yok, seçmeyeceğim.
Şuradaki insancını seç. Şuradaki onlar çok güzel. Şuradaki. Ya beni dinle.
Tamam. Tamam şimdi çıkar.
Biraz abarttım ha.
Açık pembe, pembe, turuncu ve sarı. Aslında sen de birbirine yakın renkler seçtin kızım. Sıra Asya'da. Asya kapat gözlerini. Ben yine kalemleri karıştıracağım.
Eğlenceli. Şuradan da.
Seç kalemlerini.
Ne şurada. Burada. Bunu seç.
Bir. Tamam. Aç gözünü şimdi. Kahverengi, turuncu, yeşil ve kırmızı. Aslında güzel renkler. İşte resmi doğru seçmen lazım.
1, 2,
Bunlarla hangi resmi boyayabilirsin onu seçeceksin. Şimdi Azra çek bakalım.
3. 3.
3. Evet. 3'ü veriyoruz. 3'te ne var? Bir tarafında Niloya var.
İlaya.
Bir tarafında da LOL bebek var.
Vay bebek.
Seç bakalım hangisi kolay hangisi zor ona göre. Şimdi seçme, bekle. Asya da seçsin.
Seç bakalım.
Kaç?
7.
7 tane var. Evet. Deniz kızı
Deniz kızı.
ve balık. Kırmızı balık ve deniz kızı. Neyi? Kırmızı balık mı seçiyorsun? Aferin. Elinde çünkü kırmızı var. Tamam, bir tane renginizi bırakın şimdi.
Ya ama benim 3 tane var.
Kahverengi de senin.
Hayır.
Azra bunu mu çizeceksin? Lol bebek çizeceksin. Tamam. Düşün neresini ne renge boyayacaksın. Ona göre hangi resmi kullanmazsın?
Ben bırakırsam.
<laughs> Hayır, bırakacaksın.
Ben
Şimdi lol bebekte ne renk olmaz? Pembe, mor kesin olur. Pembe de mor da kesin olur ikisi de. Turuncu ve sarı. Turuncu ve sarı. Acaba...
Turuncu.
ama sarı bunu boyayacağım. Turuncu bunu boyayacağım. Bu pembeyi de bunu boyayacağım. Bu pembeyi de bunu boyayacağım.
Evet.
Başka ne kalacak?
<laughs> Hayır, birini seçmek zorundasın. Asya sen istiyorsan birini bırak eğer karar verdiysen. Kahverengi mi bırakıyorsun? Bence güzel seçim.
Bakın lütfen.
Evet, birazdan başlayacak. Sarıyı mı bırakıyorsun? Evet.
Ağlama.
Arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Arkadaşlar sence kim kazanacak diye söyleyin. Sence kim kazanacak?
Yuma atın yuma.
Bence ben kazanacağım.
Bence mi?
Bence ben.
Yorum atabilirsiniz.
Yorum atabilirsiniz.
Ama Azra bence sen zor olanı seçtin.
Ben
Niloya daha kolaydı sanki. Sen kırmızı vardı elinde. Bence kırmızı balık doğru.
kolay gibi.
Evet, kolay, sadece çok boyama yeri var.
Sanki biraz
Bayağı bir kırmızı boyayacaksın. İşte bak mesela yıldızını mıldızını falan farklı renge boyayacaksın herhalde. Saçını, yıldızı.
evet.
Bakalım ne renge boyayacaksın.
Bence yıldızın sonucu burası da güzel olur.
En azından turuncum var. En azından Asya.
Sen sayıyı mı bıraktın Azra?
Ne?
Sen sayıyı mı bıraktın?
Hangi sayı?
Sarıyı bıraktı, evet.
Evet, sırayı bıraktım.
Ya benim daha 100 tane yerim vardır. Kesin. Ay bu niye benim başıma kalıyor? Şimdi fark ettim. Ben dedim ki başımda niye bu kadar sıcaklık var diyorum.
Az kaldı benimki.
Evet, Asya'nınki de az kaldı.
Benimki de.
Ben bitirdim. Adımı da şuraya yazayım.
Tamam, adınızı da yazın. Zaman da bitti zaten. Evet, kaldırın bakalım resimlerinizi şimdi. Puan vereceğiz. İmza mı attın? <laughs> Evet, şimdi Azra'nınki lol bebek biraz zordu. Saçları tam boyamamışsın. Boşluklar var. Yüzü de boşluklar var biraz. Birkaç yerde taşmış. Renkler çok güzel olmuş. Ama çok taşmış. Asya'nınki çok güzel boyanmış. Temiz. Bunu da Asya kazandı. Evet. Kırmızı balık kazandı.
Şunu biraz taşırdı ama.
Evet. Biraz taşırmış ama senin de var bebeğim. Çok taşırdığın yerler. Bak buralar, şuralar.
Evet.
Yani şu an
Hem de şuraları boyamadı.
evet, bir yeri de unutmuş.
Şurada.
Evet. Bunu da Asya kazandı ve durum beraber.
Ama bu da çok güzel değil mi?
Evet, seninki de çok güzel. Berabere bitti. 1-1.
Evet. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşürüz.